Merhabalar, selamlar, sevgiler çok kıymetli takipçilerim. Bugün size Doğu Türkistan Uygurların e, bir geleneği, yani bu insanlar bazen hastalanır, böyle bazı insanların bakışlarında bir ağırlık vardır. O ağırlık üzerimize çöker ve gözlerimizi açamayız. Gözlerimizden böyle esneriz esneriz sular akar ya. Öyle bir zamanda bize ot köçürme geleneği vardır Uygurlarda. Biz küçüklüğümüzden beri annelerimizden böyle gördük. E, biz de çocuklarımıza yaptık. Gerçi şimdi günümüzde pek yapılmıyor ama yani e, yolun çevresinden, e, dört yolun çevre, etrafından böyle çalı çırpı toplanır. Üzerine yüzerlik, e, çörek otu, un, tuz, sarımsak kabuğu, soğan kabuğu. O esnada orada bulunanlar birkaç tane saç teli, bir e, birkaç kirpik ya da kaşından bir iki tane tel e, atarlar içerisine. Kimin nazarı olduysa o nazar onunla yanıp kül olur gibi bir inanç vardır. Biz bu ot köçürme geleneğini büyüklerimizden gördüğümüz şekilde devam ettirdik. Böyle yanmayan bir küreğin üzerine, demir küreğin üzerine e, bütün e, bu malzemeleri koyup e, ısırık salıyoruz, yakıyoruz. Yani bir de besmele çekeceğiz.
İllallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Maşallah kâne ve ma lem yeşe lem yekun. Sık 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 ottan bolsang köç, sudan bolsang köç, nazardan bolsang köç, hasetten bolsang köç. Sık sık sık. Bir de üstünden böyle atlanır. Bunu böyle koyarız. Böyle. Böyle atlanır. Böyle atlanır. Elbisemi tutaştırmadan atlayayım.
Bir kere mi atlanıyordu?
Atlanır. Şimdi bu yanıp, yanıp bitene kadar bunu böyle evin çevresinde dolaştıracağız. Evimize de kendimize de nazar olduysa bu nazarların bu okuma şeysiyle e, sebebiyle gireceğine inanıyoruz. Bir de böyle içimize çekeriz ateşi. İçimize çekeriz ki içimizdeki e, her türlü hasetten olma e, kirlilikler, hastalıklar çıkıp gitsin diye. Sık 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 otun bolsang köç, sutun bolsang köç, nazardan bolsang köç. Köç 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 köç. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, vallahu ekber, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, vallahu ekber, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu kül olana kadar böyle e, evin bütün çevresinde ve içinde dışında bunu yakacağız.
Bu da bizim hayatımızdaki bir geleneğimiz olduğu için bizden sonrakilere miras bırakmak amacıyla bunu da sizlere göstermek istedim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Doğru Türklere dua edin.